Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Dur. Bir düşüneyim, geliyor. Bugün sizlerle birlikte şeyimin üstüne çıktım. Bakın. Dolabın üstüne çıktım. Şimdi ne yapıyoruz? Burada bir tane Türkiye haritası var. Yüksekte Türkiye haritasından yerler bulmaya çalışıyoruz. Size yeteneklerimi de göstereceğim. Dur bir videoyu durdurayım, geliyorum. Açtım da arkadaşlar. Bu arada videoyu elimle durduruyorum. Kameramanım yok, ne yapayım? Şu kadar büyüklükte oldu oğlum, ben ne yapacağım? Şimdi bunu toplayacağım, başka bir şey yapacağım. Videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, kameraman bulamadım. Şunu şey yaptım. Aldım. Şimdi koyacağım bunu şöyle. Şunun yeri arkasıydı ama şuraya koydum. Ben bir şey düşünüp geliyorum ne yapacağım diye. Evet arkadaşlar, buldum. Şimdi şöyle bir şey var. Böyle cezalar ya da farklı şeyler var. İşte o ne lan? Ben anlamadım, neyse. Bundan mesela böyle karıştırıp bakın, hatta göstereyim. Şimdi bunları karıştırıp böyle bir tanesini alacağım. En sona kalanı yapmayacağım. Diğerlerini yapacağım. Bakkala git diye bir tane bir şey olmuştu. Bir kağıt vardı bakkala git diye. İnşallah o olana denk gelmez yoksa. Hatta kanıt olarak evden abur cubur almayacağım. Gideceğim ta bakkala. Kanıtını göstereceğim size. Nasıl dersiniz? Nasıl derseniz arkadaşlar, dışarıya çıkacağım, yürüyeceğim. Ta bakkala kadar bazen durduracağım, bazen çekeceğim. Öyle. İnşallah tekten de bakkala git denmez. Başlıyoruz. Ben şunu aldım hocam. Hayır. Osmanlı resmi çiz.
Neyse gözüküyor zaten. Bu elendi, tamam. Hemen yapıyorum. Bir dakika. Şimdi yapıyoruz. Şöyle bir geçiş yapayım mı? Sonunda çizdim be. Çok yoruldum. Sulu boyalardan yaptım. Kağıt da yırtıldı. Dın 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 dın. Çok yoruldum. Tamam, ben bunu şimdi resim yerlerine koyup veriyorum. Koydum geldim. Şimdi bir yukarıya çıkalım. Bakalım ne olacak. İyi izleyin. Görün. <laughs> Geldim. Dur ya, ben niye keyfime bakmıyorum? Oo, çivi varmış burada. Sıkıntı. Dur. Görmedim bu arada. Bakın. Kaç kat katladım. Görebilirsiniz. Gözüm kapalı. Şimdi seçiyoruz. Aldım. İnşallah gelmez. Bakkal. İlk önce siz bakın. Ben nasıl bakacağım o zaman? Tabii hiç gözükmüyor ki. O ne? Mesnevi'den ders. Forma giy ve Arda Güler sevincini yap. Arda Güler formasını giyeceğim. Tamam, o zaman bu da elendi. İnşallah sona kalır. Bakkal ve bakkala gitmem. Hemen Arda Güler formasını giyip geliyorum. Bu. Bir tık büyük geldi. Bir tık. Bir tık büyük. Su. Bakın. Arda Güler'in forması. Orijinal bu arada. Gözüküyor mu? Gözüküyor. Bu kadardı. Şimdi çıkarıp geliyorum. Geldim. Şimdi yukarı çıkarım.
Oğlum. Hem in hem çek. Oo, 3 tane kaldı, sıkıntı. Allah'ım inşallah bakkala git gelmez. Bakkala git diye çok korkuyorum. Bakkala gitme acaba? Emin değilim. Bakkala git. Ne? Bence bakkala gitti mi? Allah'ım. Ne? Bakkala gitti. Şişeyi dik durdu. Şimdi şişeye su koyup geliyorum. 5 dakika ekstra zamanım gidecek. Geliyorum. Şimdi yapıyorum. Tek de durduramazsam 3 hakkım var. 3 hakkımdan birini bile durduramazsam ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Dur, düşünmeliyim bunu. Tamam arkadaşlar, yemin ederim Kolombiya'nın nerede olduğunu bilmiyorum. Dünya siyasi haritasından Kolombiya'nın nerede olduğunu bulacağım. Onu da yayınlayacağım. 3 hakkım var. Ah be. Hayır. Bak, son bir hak. Son bir hak. Allah'ım inşallah durma. Çünkü onu bulmak çok zor ya. Kolombiya nerede? İnşallah durma. Allah. Aa, hayır. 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 90 bin lira kaybetmiş gibiyim şu anda. 90. yüzyıldan kalma şişeyi hala kullanıyoruz. Bu su israf olmasın diye çiçekleri sulayacağım. Bu su şurada dursun. Ah, ayıp. Şimdi ne yapacaktım? Kolombiya'yı bulacaktım. Kolombiya. Size kısa göstereceğim. Kolombiya yemin ettim hatta. Hoca ben Müslüman olduğum için yalan söylemem. Birkaç tane ülkeye baktım, direkt buldum. Yorumlara yazmayın işte Kolombiya'yı bilerek burada bize yalan söylüyor falan demeyin.
Ben yemin edersem bilmiyorum demek. Ya da biliyorum. Suudi Arabistan'a geldik. Brezilya yukarıya çık. Kolombiya nerede? Kolombiya şurada Kolombiya. Görüyor musunuz? Görmüyorsunuz. Şimdi diğer şey geçelim. Düşüyorum. Son iki tane kaldı. Allah'ım. İnşallah bakkala git çıkmaz. Ben bir çıkıp geliyorum. Çok stresli. <laughs> Bir tanesi yere düştü. Yere düşeni almayacağım. İki tane var. İyi düşünmem lazım. O bu mudur, bu mudur? Hangisi? Büyüğü mü, küçüğü mü? Ne? Ben büyüğünü seçiyorum. İnşallah bakkala çıkmaz. Amin. Kafam da tavana çarptı. Yes! Bakkala git çıkmadı. Rovaşata çek çıktı. Rovaşata çek. Kurtuldum ya. İçecek alacaktım bakkala gitseydim. Her gün bakkala gidiyorum zaten. Sondaki ve dur şimdi ben geliyorum, yapacağım size rovaşata çek. Diğer topumu bulamadım. Topumu topla yapacağım. Yapıyorum. Rova. Arkadaşlar ben daha iyi yapıyorum. Bu sefer şöyle yaptım. Yürü oturacağım bunu. Şimdi şöyle yavaş gitti. Biraz elime atmalıyım. Şimdi yapacağım. Olmuyor. Oğlum ben havada yapabiliyorum. Yerde de yapabiliyorum. Oo. Ha. <laughs> Bizim şeye gitti. Neydi? Şu biz şurada çekiyoruz ya. Şu yükseklik. Oraya gitti. Neyse. Burada değildi. Bu kadar da videomuz. Kimse izlemeyecek. Bay bay.
Durun be. Çiçekleri sulama operasyonu da yapıp bay baylayacağım. Bay baylayacağım. Oğlum. Bu ne yeter bu kadar. Su görmemişler. Bunu da birazcık yapayım. Neyse ki çok az su görsünler. Gene aha buna burası varmış. Buna daha yeni dökmüşler. Şuna küçük bir su dökelim. Tamam, döktüm. Biraz da lan, lan ıslandı. Neyse. Yarasın koçuma. Şuna da biraz da. Lan en çok şu büyük olan hak ediyordu da. Neyse. Bay bay. Bu. Videomuz buraya kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.